Düşünsene. Bembeyaz bir yüz, siyah bir zırh, sırtında efsanevi katana. Gözlerini kısmış, rüzgarda dalgalanan bir kiraz çiçeği eşliğinde, onur için savaşa yürüyor. Evet, bu bir samuray. En azından filmlerdeki versiyonu. Gerçekte neydi biliyor musun? Devlete maaşlı çalışan, bazen vergi toplayan, bazen de savaştan kaçan. Ama her zaman ciddi pozlar veren adamlardı. Katana kutsaldı, evet. Ama aynı zamanda o kılıç, samurayın kredi kartı gibiydi, statü göstergesi. Peki seppuku? Onur için yapılan o efsanevi intihar sahneleri. Bazıları için ceza yöntemi, bazıları için son çare. Ama çoğu samuray, intihar etmeyi bırak, emekli maaşı peşindeydi. Bu video, sana sadece samuraylar şöyle onurluydu masallarını anlatmayacak. Aynı zamanda şunu da soracak, onur, gerçekten savaşta mı ölçülür? Yoksa biraz abartıyor muyuz? Hadi kemerleri bağla. Çay seremonisiyle başlayıp top tüfekle biten bir tarihin içine giriyoruz. Tarihte bazı şeyler ihtiyaçtan doğar. Mesela sabun. Ama Japonya'da 900'lü yıllarda doğan şey sabun değil, samuraydı. Neden mi? Çünkü Japon İmparatorluğu büyüyordu ama merkezi ordu. Hadi oradan. Kırsal alanlarda isyanlar çıkıyor, vergi toplanamıyor, herkes benim tarlam, benim kuralım modunda yaşıyordu. Devlet de dedi ki, yahu ben bu köylere ulaşamıyorum, en iyisi güçlü aileleri silahlandırayım. Ve böylece Bushi sınıfı doğdu. Bushi, Japonca'da savaşçı demek. Samuray ise hizmet eden anlamına gelir. Ama kime hizmet? Yerel lordlara. Yani daimyo denilen toprak zenginlerine. Samuray önce toprak sahibinin uşağıydı. Ama bu uşaklar o kadar büyüdü ki zamanla lorda şşşt diyebilecek güce geldiler. 1100'lere geldiğimizde artık samuraylar sadece güvenlikçi değil, siyasi aktörlerdi. Düşünsene. Bugünün koruması yarının vali yardımcısı. Japonya'da merkezi otorite zayıftı, bu yüzden yerel güçler arttı. Samuray da bu ortamda serpildi. Ne kadar güçlüysen, o kadar onurluydun. Ne kadar katana sallarsan, o kadar çok saygınlık topluyordun. Evet, ilk samuraylar kabaca böyleydi. Aslında onlar da tam olarak devletin bulamadığı askerler kategorisindeydi. Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü zamanla sadece savaşmak yetmedi, kodu yazan değil, stratejiyi çizen samuray olmak gerekiyordu. Samurayları anlatıyoruz ama onları kuklacıdan bağımsız düşünmek mümkün değil. Kimdi bu kuklacılar? Japon tarihinin en büyük entrika ustaları, şogunlar. Hani filmlerde imparator var ya. Çok özür dilerim ama o kişi aslında törensel bir semboldü.
Gerçek güç, şogunun elindeydi. Şogun askeri diktatör. İmparator onayladı, bahanesiyle ülkeyi yöneten kişi. Ve bu şogun, ülkenin dört bir yanına daimyo denilen toprak lordlarını atardı. Onlar da ne yapardı? Kendilerine bağlı samurayları toplar, mini mini ordular kurarlardı. Yani sistem şöyle işlerdi: şogun güç merkezidir. Daimyo bölgesel yöneticidir. Samuray asker, koruma, bazen tahsildardır. Samuraylar sadakat yemini ederdi ama hangi daimyoya? O zaman zaman değişebilirdi. Hatta bazıları o kadar güçlenirdi ki, ben neden sadece daimyoyum, der, şogun olmaya kalkardı. Bu yüzden Japon tarihi bir bakıma şu cümleden ibarettir: sadakat var ama biraz değişken. Bu güç üçgeni, Tokugawa dönemine kadar büyük kaoslar, iç savaşlar ve ihanetlerle doluydu. Ve tahmin et ne oldu? 1600'lerde Tokugawa şogunluğu geldi ve dedi ki, yeter. Herkes yerini bilsin. Samuraylara maaş bağlandı. Daimyolar sürekli Edo'ya, bugünkü Tokyo, çağrılıp kontrol edildi. Ve bu sistem sayesinde Japonya yaklaşık 250 yıl barış içinde yaşadı. Ama o samuray artık savaşmıyor, kılıcını sadece poz vermek için taşıyordu. Şu biyografisine üstünden uçakla geçtiği şehrin bayrağını koyan ergenler gibi anlamsızdı. Bir samurayı samuray yapan şey neydi? Sadece katana mı? Hayır. Onları farklı kılan şey, bir savaşçının taşıması gereken ahlaki yüktü. Adı neydi? Bushido. Yani savaşçının yolu. Bu kavram, batıdaki şövalyelik anlayışına benzer. Ama birkaç küçük farkla. Mesela, şövalye tanrıya bağlıydı. Samuray ise efendisine. Şövalye yalan söylememeli. Samuray, bazen strateji gereği susmalı. Bushido, 7 temel ilke etrafında döner: sadakat, cesaret, doğruluk, saygı, şefkat, onur ve özdenetim. Ama güzel yazılmış bu ilkeler, uygulamada her zaman çalışmadı. Çünkü samuraylar siklemedi. Bushido yazılı bir anayasa değildi. Birçok samuray bu kuralları bildi ama uygulamadı. Tıpkı herkesin spor yapması gerektiğini bilmesi ama yapmaması gibi. Peki ya seppuku? Yani kendi karnını deşerek intihar etmek. Bu bir cezaydı. Ama bazen bir çıkış yolu da olabiliyordu. Ben hata yaptım ama onurumu temizleyeceğim. Böylece arkasından kötü konuşulmasın, ailesi utanç duymasın diye yapılırdı. Tabii. Film sahnelerindeki kadar şanlı değildi. Gerçek seppuku törenleri kanlı, acı dolu ve psikolojik olarak korkunç geçerdi. Yanında Kaisakunin denilen biri olurdu. İntihar edenin kafasını keserek acısını azaltırdı. Bazı samuraylar bunu gönüllü yaptı. Bazıları ise ya seppuku ya aşağılanma zorlamasıyla. Ama bir sorun vardı, zaman geçtikçe samuraylar artık savaşmıyor, sadece ofis işlerine bakıyordu. Yani Bushido felsefesi, fiilen ortada savaş kalmayınca bir PR çalışmasına dönüştü.
19. yüzyıla gelindiğinde Japonya modernleşiyordu. Top tüfek geldi, samuray sınıfı lağvedildi. Ama hükümet ne yaptı biliyor musun? Bushido'yu modern Japon askerlerinin ruhuna enjekte etti. İkinci Dünya Savaşı'nda Japon askerleri, ölmek onurdur inancıyla kamikaze saldırıları yaparken, arkalarında 300 yıl öncesinden kalma bir ideoloji vardı. Yani bir bakıma Bushido öldü. Ama ruhu silaha dönüştü. 19. yüzyıla gelindiğinde Japonya değişiyordu. Batı'nın teknolojisi ve kültürü hızla yayılıyordu. Ve bu değişimin en büyük kurbanlarından biri samuray sınıfı oldu. Meiji Restorasyonu ile birlikte feodal sistem sona erdi. Samurayların ayrıcalıkları kaldırıldı, kılıç taşıma yasaklandı. Birçoğu yeni devlet ordusuna katıldı ama eski onurları yoktu artık. Bazıları bu değişime karşı çıktı, isyanlar çıkardı. Ama modern Japonya'nın yükselişi kaçınılmazdı. Peki, samurayların mirası ne oldu? Yarrağı yedi diyorsan yanılıyorsun. Bugün Japon kültüründe samuraylar hala efsanevi figürler olarak anılır. Filmler, anime, manga ve oyunlarda sürekli karşımıza çıkarlar. Ama gerçek, efsaneden çok daha karmaşık. Samuraylar hem kahraman hem de ikiyüzlüydü. Onur ve güç peşinde koşan ama aynı zamanda çıkarları için ihanet eden. Ama kesin olan bir şey var ki, Japon tarihine damga vurdukları kesin. Ve onların mirası, sadece kılıç değil, disiplin, strateji, sadakat ve bazen trajedi olarak devam ediyor. Şimdi düşün, bu hikaye sadece Japonya'nın değil, insanlık tarihinin de küçük bir aynası. Çünkü her efsanenin arkasında gerçekler ve her kahramanın gölgesinde karanlıklar vardır. Film kamerası böylece ZP2 kanalımızın Samuraylar serisi sona eriyor. Başka bir tarihi olayda buluşmak üzere. Kanalına abone olmayı, yorum yapmayı unutma.